Değerli arkadaşlarım, bir akışkanlar mekaniği sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz şu şekilde. Şekildeki gibi bir sürahide su D bir çaplı atmosfere açık silindirik azneye H seviyesine kadar konulduktan sonra içi tamamen suyla dolabildiği kabul edilebilen bir filtreden akmaktadır. Yani şöyle, sürahi iki bölümden oluşuyor. Bir şu bölüm. Ee, burada H seviyesine kadar e, su konmuş. Şuradan e, şuradaki filtre bölümünden geçerek aşağı doğru sürahinin diğer kısmına doğru akmakta. Sorumuz şu şekilde devam ediyor. Filtreden çıkan su D çaplı delikten V eşittir karekök içerisinde iki G H hızıyla hareket ederek D iki çaplı ve H yüksekliğindeki atmosfere açık aznenin içerisine yerçekimi etkisiyle dolmaktadır. Şuradan geçen su şu bölüme doluyor. Dolayısıyla burada yavaş yavaş yükselmeye başlıyor su. Ee, ancak şuradan geçerken e, suyun hızının şu denklem uyarınca e, değiştiği kabul edilmektedir. Yani e, her koşul altında bu denklem geçerliliğini korumaktadır. Bu denklem Torricelli denklemi olarak bilinen e, ve Bernoulli denkleminden türetilen bir denklem. E, giriş ve çıkışlarının atmosfere açık olması durumunda e, kullanılabilecek bir denklem bu. E, tüm sürtünme etkileri ihmal edildiğine göre zaten e, bu denklem e, sürtünme etkilerinin ihmal edildiği koşullarda türetilen bir denklem. E, aynı zamanda e, bu V hızı su şu seviyenin üzerine çıktığında, yani şu seviyelere geldiğinde de yine aynı hızla aktığı kabul edilmekte. Tüm sürtünme etkileri ihmal edildiğine göre aşağıda verilen değerleri kullanarak D çaplı delikten geçen su akışkanının kaç saniye, su, su akışının kaç saniye sonra duracağını hesaplayınız. Yani sonuçta buradaki su boşalacak ve bir süre sonra akış duracaktır. Bize sorduğu, soruda sorduğu şey bu akışın ne kadar zaman sonra duracağı. Denklemde e, hız denkleminde verilen h arkadaşlar değişken bir h, yani h seviyesi azaldıkça, su buradan aşağı doğru boşaldıkça suyun hızı da bu h'a göre e, değişmektedir. E, ona dikkatinizi çekiyorum. Aynı zamanda burada D bir e, çapı, h yüksekliği, küçük d çapı, e, D iki çapı ve h yüksekliği soruda verilmiş. Öncelikle şöyle bir e, işlem yapmamız lazım. Bu suyun tamamı en nihayetinde E, alt e, sürahinin D iki çaplı bölümüne dolacağı için örneğin şu bölüme dolacağını kabul edelim. Sonuçta bu su şu bölüm içerisindeki hacmi kaplayacak. Ya da daha fazlası da olabilir. Şuraya gele, şuraya kadar gelebilir. Sonuçta şu bölüm içerisindeki e, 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 hacmi kaplayacak. E, o halde şöyle hesaba başlayalım. D bir çaplı hazne içindeki suyun hacmi şöyledir. Pi çarpı D birin karesi bölü dört çarpı H kadarlık bir e, hacimde su var. sıfır nokta iki o da eşittir bir virgül elli yedi çarpı on üzeri eksi üç metreküplük bir e, su hacmi var D bir çaplı bu haznenin içerisinde. E, ve e, şimdi bu hacme sahip suyun hacme sahip suyun D iki çaplı haznede haznede kaplayacağı yüksekliğe bakalım. Yükseklik, yani bu yükseklik e, e, az önce de söylediğim gibi şöyle kabul edelim. Mesela şuraya kadar doldu. Şu yükseklikten bahsediyoruz. Bu yüksekliğe de H X diyelim şimdilik. Bu yükseklik H X olsun. E, dolayısıyla hacim eşittir bir virgül elli yedi çarpı on üzeri eksi üç. O da eşittir pi çarpı D ikinin karesi bölü dört çarpı H X. Burada bilinmeyen sadece H X oldu. O H X eşittir sıfır virgül sıfır sekiz yüz seksen sekiz metre ya da ya da H X eşittir seksen sekiz nokta sekiz milimetre olacaktır. İki alternatif var. E, ya bu su tamamen boşalacak e, ve e, e, su e, e, D iki çaplı haznenin içerisinde D bir çaplı hazneye kadar gelmeden örneğin şurada bir yerde bitecekti. Ya da e, su buradan boşalacak e, ancak e, e, D bir çaplı hazne e, seviyesini de bir miktarını kapsayacak şekilde örneğin şuraya kadar dolacaktı. Sonuçta akış her, her iki halükarda da akış e, bu şekilde nihayetlenir. Ya altta kalır ya da bu seviyede kalır ve e, e, her iki haznedeki e, serbest sıvı yüzeyleri eşit olana kadar akış akmaya devam eder. Şöyle bir durum ortaya çıktı. Evet, bakın H X seviyesi şu seviye olsun. E, e, şuradaki H vardı. Şurası da küçük H'tı. O zaman e, su şuradan bir X kadar şuradan bir X kadar yükselene kadar akmaya devam edecek. Bu X ne olacak burada? X eşittir H X eksi büyük H eksi küçük H kadar olacaktır. O da milimetre olarak yazıyorum. seksen sekiz eksi iki yüz elli eksi iki yüz, o da eşittir otuz sekiz nokta sekiz milimetre olacaktır. Yani e, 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 akış durduğunda artık su şu X e, e, mesafesi kadarlık bir kısmı e, D bir çaplı haznenin içerisinde kalmaya devam edecektir. Şimdi e, şöyle bir kontrol hacmi belirledik. Şu işaretlediğim şekilde bir kontrol hacmi belirledik. Su buraya doluyor ve bu kontrol hacmi içerisinde seviye gitgide yükseliyor. Şu yüksekliğe de değişken Z yüksekliği dedik. Yani kontrol hacmi içerisindeki akışkanın e, e, yüksekliği oluyor bu. E, su da kontrol hacmi içerisinde şuradaki delikten giriyor. Kütlenin korunumunun genel hali, kütlenin korunumu denkleminin en genel hali şuydu. Kontrol hacmine giren kütlesel debi eksi kontrol hacminden çıkan kütlesel debi eşittir kontrol hacmi içerisindeki kütlenin zamanla değişimidir. Burada e, çıkan bir kütlesel debi yok. Kontrol hacminin içerisinde sadece giriş var, e, çıkış yok. Giren kütlesel debi ise, kontrol hacmi içerisinde giren kütlesel debi ise yoğunluk çarpı hız çarpı küçük d çaplı deliğin hacmidir. Bu da yoğunluk kök içerisinde iki G H hızıyla e, akıyor demiştik. E, küçük Deliğin kesit alanı da pi çarpı küçük d'nin karesi dörttür. Ee, burada arkadaşlar şuna dikkat edelim. Burada H dediğimiz yükseklik otuz sekiz virgül sekiz milimetre ile iki yüz milimetre arasında değişen bir yüksekliktir. Çünkü şurası başlangıçta, şurası iki yüz milimetreydi. Ancak su bu iki yüz milimetreden e, X yüksekliğine kadar akıyor. Ondan sonra akış duruyor. Dolayısıyla buradaki H e, otuz sekiz nokta sekiz ile iki yüz milimetre arasındaki e, kadarlık bir yüksekliktir. E, ona dikkat edelim. E, kontrol hacmi içerisindeki kütle ise şudur arkadaşlar. Kontrol hacmi içerisindeki kütle rho çarpı hacim rho çarpı pi çarpı d ikinin karesi bölü dört çarpı z kadardır. Z'nin burada sıfır milimetre ile seksen sekiz nokta sekiz milimetre arasında olduğuna dikkat edelim. Yani şu kontrol hacmi içerisinde doldukça içerideki kontrol hacmi kütlesi yükselmekte. Zaman içerisinde bu Z mesafesi de artmakta. Ancak en fazla seksen sekiz nokta sekiz milimetreye kadar artmaktadır. Şuralarında eşitlik olduğuna dikkat edelim. Küçük eşit olduğuna dikkat edelim. Dolayısıyla şu anda iki tane aslında değişkenimiz var elimizde. Bir tanesi küçük h, diğeri ise z'dir arkadaşlar. Ee, bu ikisinin arasında bir eşitlik kurmamız gerekiyor. O da şöyle: h ile z arasında bir ilişki bulunmalıdır. Bir ilişki kurulmalıdır. O ilişkiyi de hacim eşitliğinden kuruyoruz. Hacim eşitliğinden, yani pi çarpı sıfır nokta birin karesi bölü dört çarpı h eşittir pi çarpı sıfır nokta on beşin karesi bölü dört çarpı z'dir. Aralarındaki ilişki e, budur. Çünkü şu e, şu kesitte ve şu yükseklikte olan e, su şu kesitte ve şu yükseklikte olan e, kabın içerisine dolacaktır. Yani buradan dökülen buraya e, dolacaktır. İkisinin arasındaki hacim ilişkisi bu şekilde tanımlanır. Burada H eşittir iki virgül yirmi beş Z olacaktır arkadaşlar. Şimdi kütlenin korunumu denklemine geri dönecek olursak kütlenin korunumunda giren olarak bunu yazdık. Kontrol hacmi içerisindeki kütleyi de bunu yazmıştık. Dolayısıyla bu iki eşitliği şöyle kütlenin korunumunda bir araya getirelim. D bölü D T pi rho çarpı pi çarpı D ikinin karesi bölü dört çarpı Z. Dikkat edin ne yaptık? Şu giren ifadesi yerine şurada e, bulduğumuz gireni koyduk. Çıkan zaten sıfırdı. Kontrol hacmi içerisindeki kütleyi de burada belirlemiştik. Onu da yerine koyduk. Ee, burada şunun yoğunluğun değişmediği kabul edildiği için yoğunluk ifadeleri e, sabittir. E, birbirlerini götürürler. Şuradaki pi ve dört zaten sabit ifadeler gitti. Şimdi şuradaki h yerine de tüm değişkenleri z cinsinden yazabilmek için h'ın yerine iki yüz yirmi beş z yazacağız. Yani şurada ne kaldı o zaman? Kök içerisinde iki g iki virgül yirmi beş z çarpı d kare eşittir. D ikinin karesi, onu türev ifadesi dışına alabilirim. D Z bölü D T. E, değişkenlerine ayrılabilir bir integral. Bu iki tane değişkenimiz var. Biri zaman, diğeri ise z yüksekliği. O halde zamanı bir tarafa alıp diğer ifadeleri diğer tarafa alıyorum. Evet, bunlar sabitler. iki çarpı g çarpı iki virgül yirmi beş z karekök içerisinde d kare bir bölü kök z çarpı dz. Ee, oradaki değerleri yerine koyduğumda e, şuradaki ifadelerin hepsinin sabit olduğuna dikkat edin lütfen arkadaşlar. E, otuz üç virgül sekiz yüz altmış beş e, soruda verilen değerlere göre çarpı bir bölü kök z d z'tir. İntegral sınırlarını da şu şekilde yazmalıyız. Bu sıfırdan bir t anına kadar. Şu z yüksekliği ise arkadaşlar sıfırdan sıfır virgül sıfır sekiz yüz seksen sekiz metreye kadar yükseleceğini zaten hesaplamıştık.
Dolayısıyla integralin bu tarafında t kalıyorken bu tarafında otuz üç virgül sekiz yüz altmış beş çarpı iki çarpı kök z sıfırdan sıfır virgül sıfır sekiz yüz seksen sekize kadar. Ee, o halde t eşittir altmış yedi virgül yetmiş üç çarpı kök içerisinde sıfır virgül sıfır sekiz yüz seksen sekiz. Bu da eşittir arkadaşlar yirmi virgül yüz seksen üç saniye olarak buluruz. Yani bu koşullar altında yirmi virgül yüz seksen üç saniye sonunda e, akış e, duracaktır. E, ancak bunları yaparken şu kabulleri yaptığımıza lütfen dikkat edin. Bir, yaptığımız kabullerden biri e, e, şu filtre tamamen kapladığı hacim kadar e, su dolabildiğini kabul ettik. Gerçekte böyle olmayacaktır muhtemelen. İkincisi, e, şuradan akan akışkanın hızını kök içerisinde iki G H olarak belirledik. Yani şu H yüksekliğine bağladık sadece. Ancak su şu seviyeye geldikten sonra e, karşıda bir e, e, karşı basınç oluşacağı için bu e, normal şartlar altında bu hız da değişecektir. Ancak onun değişmediğini kabul ettik. E, ve tüm sürtünme etkileri de zaten bu hız denkleminde olduğu gibi tüm sürtünme etkilerini ihmal ettiğimiz durumda e, cevabı yirmi virgül yüz seksen üç bulduk ama gerçekte bunun daha fazla, daha uzun süreceğini rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, sorumuzun çözümü bu kadardı.